Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün güllaç yapacağım. Güllacı muhallebili muzlu bir güllaç yapacağım arkadaşlar. Muhteşem tadı oluyor. Şimdi malzemelerimizi sayıyoruz. Önce muhallebisini yapacağız ve sütünü ısıtacağız. Önce malzemeleri sayıyorum arkadaşlar. iki su bardağı süt ilave ediyorum muhallebi için. Yarım su bardağı su ilave etmiştim. Toplam iki buçuk su bardağı oluyor arkadaşlar muhallebiye. Şimdi buraya iki buçuk kaşık nişasta, un ilave etmiyorum. Sadece nişasta. iki buçuk kaşık nişasta ilave ediyorum. Bir çay bardağı şeker ilave ediyorum arkadaşlar. Bir çay bardağı şeker üç kaşık yapıyor. Bunu da ilave ediyorum. Ve güzel bir muhallebi yapıyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki tenceremize dört su bardağı süt alıyoruz. bir buçuk su bardağı şeker alıyoruz ve ısıtıyoruz arkadaşlar. Çok kaynatmayacağız. Sadece hafif bir ısıtacağız. Bunu da yapalım. Sütümüzü alıyoruz arkadaşlar. Şekerimizi ilave ediyoruz. Şekerimiz eriyene kadar ılıyacak. üç su bardağı burada. Bir bardak da burada sütümüz var. Bunu da ilave ediyorum arkadaşlar. dört oldu. Bu da güllacımızı ıslatmak için. Şimdi şekerini ilave ediyorum. Bir buçuk su bardağı kadar arkadaşlar. yedi kaşık şeker koyuyorum. Bu da tamamdır. Önce bunları pişireceğiz, ısıtacağız. Sonra güllacı yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Ocağımızı yaktık. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi yapımına başlıyoruz. Burada bir paket güllacımız var. Ben bunun yalnız yarısını kullanacağım. Hatta altı adet kullanacağım. Tepsime altı adet yeterli gelecek arkadaşlar. Daha fazla olsun istemiyorum. Şimdi şöyle bir çıkarıyorum güllacımızı. Şimdi önce birazcık süt ilave ediyorum tepsimize.
Bu şekilde yatırıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar bir adet ilave ediyorum. Sütünü döküyorum arkadaşlar. Yumuşamasını sağlıyorum. Zaten bu çektikçe tepsiye tam olarak yayılacaktır. Bu şekilde bir kepçe süt ilave ediyorum. Tekrar şöyle dörde kırıyorum arkadaşlar, daha rahat olsun diye. Tekrar süt ilave ediyorum. Böyle devam edeceğiz arkadaşlar. üç yufkayı, üç güllacımızı tepsimize yaydığımız zaman muhallebimizi dökeceğiz. Muhallebimizi döktüğümüz zaman biraz da Hindistan cevizi dökeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü yufkamızı tepsimize yaydık. Yalnız bu defa sütünü biraz az döküyoruz. Çünkü muhallebi ekleyeceğiz. Muhallebimiz ılık. Arkadaşlar muhallebimizi yaydık. Şimdi güzelce bunu tepsinin her tarafına eşit bir şekilde sürmemiz gerekiyor. Şimdi bunun üzerine arkadaşlar biz bir miktar Hindistan cevizi serpiyoruz. Üzerine muz dilimleri. Çok değişik güzel bir tad oluyor arkadaşlar. Özellikle denemenizi çok isterim. Muzum bir adet kalmıştı. Onun için biraz muzu az oldu ama arkadaşlar yeterli de olabilir. Şimdi yine dört parçaya eşit bölüyorum. Yerleştiriyorum.
Bir kepçe sütümüzden alıyoruz. Çünkü muhallebi olduğu için çok fazla süt kullanmıyoruz arkadaşlar. Tekrar yufkamızı alıyoruz. Yine bölüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde dolduracağız. Arkadaşlar şimdi güllacımız tamam. Yalnız bunun buzdolabına alacağız. Sütünü tamamen çekmesini sağlayacağız. Süt az gelirse tekrar ilave edeceğiz. Sütünü çektikten sonra üzerini süsleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar güllacımız yapıldı, hazır. Ben vişne ile ve fındık, çekilmiş fındıkla süsledim. Yalnız biraz sütü az geldi arkadaşlar. Bir çay bardağı kadar tekrar su ile, süt ilave ettim. Şu anda tam kıvamını buldu. Çok da güzel oldu. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, iyi günler arkadaşlar.